Merhaba değerli dostlar. C H P'li belediyelerle ilgili yolsuzluk haberleri biliyorsunuz son günlerde Adana, Adıyaman, Antalya illerine sıçradı. Umarım alfabetik sıraya göre devamı gelmez. Fakat bu yolsuzluk filminin en efendim çok ilgi göreni biliyorsunuz Manavgat'tan geldi. Hani ayakkabı kutularından on yedi yirmi beşten bir ayakkabı kutusu muhabbeti vardı. Onun üzerine bir de şimdi baklava kutusu ilave edildi. Bu biraz daha zannediyorum daha az yer tutsun diye burada euro kullanmış. Bana göre daha zekice diyelim. Birincisi tabii bu e, soruşturmalar genişledikçe doğal olarak, gayet normal olarak acaba sadece C H P'li belediyelere mi yolsuzluk soruşturması yapılıyor gibi bir söylem ortaya çıktı, yayıldı. Böyle bir şey olması çok garip olur. Böyleyse eğer bir devlet anlayışından söz etmek mümkün değil. Fakat İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı verilere bakıldığında belediyelerle ilgili, belediyelerde yapılan yolsuzluk soruşturmalarıyla ilgili açıkladığı sayılara bakıldığında AK Partili belediye sayısı daha fazla. C H P'den daha fazla. Ama fazla onların sesi çıkmadı, onlar bilinmiyor. Burada belki AK Parti'nin iletişim problemi olabilir birincisi. Bunları yeteri kadar duyurmamış olabilir. İkincisi de şu denebilir. İyi de kardeşim, yani bir AK Partili belediyelere bak, bir de C H P'lilere bak, belediyelere bak, yani belediyelerin çapına bak gibi bir eleştiri gelebilir haklı olarak. E buna da tabii şahsen benim söyleyeceğim bir şey yok. Şöyle yok. Demek ki AK Parti büyük, daha büyük şehirlere bu konuda daha marifetli, daha becerikli adaylar koyamamış demek ki. Bu çıkar ortaya. Başka ne anlaşabilir bilmiyorum. Bunun başka ne çıkabilir bilmiyorum. Varsa büyük şehirde onlar çıkarmazsa, çıkarmıyorsa eğer savcılar, o da onların problemi. Diyelim bu faslı bitirelim. Gelelim Manavgat'a. Daha doğrusu Manavgat'la çok fazla işimiz yok. Yani o görüntüler gördük. Vahim. Devamı gelecektir. Soruşturmanın devamı gelecek. Yolsuzluğun devamını bilmiyorum. Fakat benim dikkatimi çeken şu oldu. Sayın Özgür Özel'in o Manavgat'taki olayla ilgili tavrı benim çok dikkatimi çekti. İsterseniz kısaca bir hatırlatalım. Nedir oradaki? Efendim Manavgat Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Engin Tüter, C C isimli böyle söyleniyor, bir iş adamından bir baklava hediyesi almış. Bu açılınca da içinden efendim yüz on bin avro çıkmış. Hatta soruyor ne kadar var diye. O da işte abi yüz milyon karşılığında yüz on bin avro falan diyor getiren. Ondan sonra da diyor ki başkan yardımcısı tamam sen kimseye bir şey deme diyor. O da yok abi olur mu? Olur mu öyle şey diyor. Ve film böyle ilerliyor. Devamı bizi ilgilendirmiyor. Şimdi Özgür Özel, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Halk T V ekranlarında soruları cevaplandırıyor. Kendi cenahının gazetecilerinin, yani yandaş olmayan gazetecilerin sorularını cevaplandırıyor. Bunlardan birisi İsmail Saymaz denen bir FETÖ temizleyicisi, efendim FETÖ deterjanı var. O birisi. O soruyor bu Manavgat'la ilgili soruyu. Şöyle soruyor. Bırakıldığı yönünde görüntüler var diyor. Görüp bırakıldığı yönünde diyor iddialar. Özgür Bey de buradan aldığı pasla devam ediyor. Evet diyor, öyle bir şeyler var ama daha henüz bu bir turnusol kağıdıdır. Henüz daha kesin olduğu belli değil diyor. Ama peşinden diyor ki Özgür Bey, burası çok önemli değerli dostlar. Eğer diyor, aynen aktarıyorum ki bir haksızlık etmiş olmayalım. O görüntüleri izleyince başımdan kaynar sular döküldü diyor Özgür Bey. Çok yerinde bir tepki. Gerçekten tebrik etmek lazım. Eğer diyor görüntülerin montaj olduğu ortaya çıkarsa tabii ki arkadaşımızın arkasında dururuz. Kim gibi? Daha öncekilerin arkasında durduğu gibi. Bu da çok güzel bak. Yani tam lider tavrı. Özlediğimiz tavır. Özgür Özel'den özlenen tavır. Ama diyor gerçekse bu görüntüler onun Allah bin türlü belasını versin diyor. Bak bu daha da çok özlenen bir tavır Özgür Bey'den. Helal olsun. Helal hoş olsun. Ne? Baklavalar değil. Yani bu tavır helal olsun Özgür Bey'e. Sonra işte niye bu tepkiyi gösterdiğinin izahatını yapıyor. Orası bizi ilgilendirmiyor. Şimdi hakikaten çok güzel. Fakat burada garip olan bir şey var değerli dostlar. Biz Sayın Özgür Özel'den beklenen bu liderlik tavrını, bu yargıya, devlete, adalete saygı duyan tavrı neden acaba on dokuz Mart'tan bu yana hiç göremedik de şimdi gördük? Yani şimdi bir tane görüntü çıkmış. E iyi de elinizi vicdanınıza koyun. Elinizi vicdanınıza koyun bakın. Beni ilgilendirmiyor kimin hangi siyasi parti tuttuğu. Hiç ilgilendirmiyor. Ben de hiç parti falan tutmuyorum. Ama elinizi vicdanınıza koyun. Sen de koy Özgür Bey. Sen de koy Allah için. Bir kere koy ya. Bir kere elini vicdanına koy ya. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki yolsuzluklarla ilgili. Hadi yolsuzluk iddialarıyla ilgili diyelim hatırın için. Şu ana kadar o baklava kutusuna benzer kaç tane görüntü yayınlandı? Kaç tane para kulesi yayınlandı? Efendim kaç tane İmamoğlu'nun yanı başında olan bu işlerle, bu işlerle fiilen ilgilenen, ben kırkı aştığını biliyorum. Çok önemli tırnak içerisinde, çok yüksek seviyeden sizin elemanlarınız, Ekrem Bey'in elemanları, Ekrem Bey'in arkadaşları pişman olduklarını söyleyerek bir takım itiraflarda bulundular. Bunlar farklı yöntemlerle, işte S S kayıtlarıyla, efendim MASAK raporlarıyla ve devletin birimlerinin farklı yöntemleriyle bunlar teyit edildi bu söylenenler ve bunların büyük çoğunluğu doğru olduğu ortaya çıktı. Peki Sayın Özgür Özel Bey, demiyorum ki şu anda Ekrem Bey'i, Ekrem Özel, Ekrem Özel diyeceğim geldi. Bu da çok bence yanlış değil. Ekrem İmamoğlu'nu suçlu ilan et demiyorum. Biz de etmiyoruz, etmiyoruz, edemeyiz. Fakat ya senin açından yüzde bir ihtimal dahi olsa neden şu ana kadar bir kere, bir kere eğer doğruysa ifadesi kullanmadın veya bu ihtimale göre bir değerlendirme yapmadın Özgür Bey? Neden? Tekrar söylüyorum. Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak ortaya çıkan veriler, kamuoyuna yansıyan veriler, o zavallı baklava kutusuna muhatap olanınla ilgili ortaya çıkanın yüz katı belki de. Neden Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak bir defa olsun, bir defa olsun eğer doğruysa bak, bak Şey de önemli değil. Keşke bence o Manavgat'takine de öyle bela, bela falan almasaydın. Öyle bizim bela işimiz olmaz. Bize ne yani? Biz, bizim ancak yapacağımız şey, takip edeceğimiz şey herkesin cezasını çekmesidir. Dolayısıyla bela anma. Ekrem İmamoğlu'na daha yakın olabilir sana. Onun için belayla karşılaşmasını istemeyebilirsin. Ama neden mesela şunu demedin? Ya arkadaş, ben Ekrem İmamoğlu'nun masum olduğuna inanıyorum. Fakat yani binde bir ihtimal bile olsa şayet veya bu hepsi söylenenler değil de bunlardan herhangi birisi ile ilgili bir efendim suç unsuru varsa bunun da cezasını çeksin kardeşim, bana ne? Bunu da duymadık. Bunu dahi diyemedin. Ya Allah rızası için Ekrem İmamoğlu'nun şu ana kadar sayılan suçlardan bir tanesini daha işlemediğini söyleyebilmek nasıl bir cesaret ya? Bunu nasıl sen buna emin olabiliyorsun? Yarın iddianame ortaya çıkacak. Peki o zaman ne diyeceksin? Nereye gideceksin? Ben merak ediyorum. Şimdi durum böyle olunca, böyle bir çifte standart ortadayken, böyle bir efendim ne diyelim şaşı bakış ortadayken biz bu durumda Sayın Özgür Özel'in bu Manavgat'taki C H P belediye başkan yardımcısına saydığı o belaları nasıl değerlendirmemiz lazım? Değerli dostlar, bu kızgınlığın, bu öfkenin sebebi ne biliyor musunuz? Yani Özgür Özel Bey'in bu Manavgat'ta baklava kutusu içerisindeki eurolarla suçüstü yakalanan Mehmet Engin Tüter'e o öfke kusmasının, bela anmasının, Allah bin türlü belanı versin demesinin sebebi ne biliyor musunuz değerli dostlar? Sebebi şu. Ulan diyor, beri tarafta adam deveyi hamuduyla götürüyor, soymadığı yer kalmıyor. Yani en ufak bir şey yapmıyor. Yani en ufak bir belirti yok. Adamın elinde böyle bir önünde bir şey açılmıyor. Sen diyor nasıl bir beceriksizsin ki diyor. Bizim diyor bütün şu ana kadarki yürüttüğümüz efendime söyleyeyim suçsuzluk algısını şu ana kadar yürüttüğümüz bize siyasi operasyon yapılıyor algısını berbat ettin diyor. İçine ettin diyor sen. Lan sen ne biçim beceriksiz bir adammışsın diyor. Bütün öfkenin sebebi bu değerli dostlar. Onun için o tepkiyi sakın yanlış anlamayın. O tepkinin sebebi bu. Bu olmasaydı şayet o tepki gerçekten suç işleme ihtimaline karşılık bir, bir tepki olsaydı Sayın Özgür Özel bu tepkinin binde biri dahi olsa, tepki demeyelim de ihtiyatın diyelim. İhtiyatın binde birini dahi olsa Ekrem İmamoğlu'na karşı da sergilerdi. Dolayısıyla o tepkiyi sakın yanlış anlamayın. O tepki sen bizi perişan ettin, sen bizi rezil ettin, beceriksiz adam. Madem bu haltı bilmiyorsun, niye bu soygun yapmaya kalkıyorsun tepkisidir. Saygılar sunuyorum.